İnsanın kanadı gayretidir demiş Mevlana. Ve biz biliyoruz ki kader gayrete aşıktır. FUZUL Grup 1992 yılında ilk adımlarını attığında işte bu düsturla hareket ederek her geçen yılda başarılarına yenilerini ekledi. Projeler, yatırımlar sıkı çalışmayla yapılırdı ama gönüllerde yer etmek asıl önemli olandı. Bugün birçok sektörde tecrübesi ve birikimiyle onlarca başarılı projeye imza atan FUZUL Grup, her markasıyla Türk ekonomisine katkı yapmaya ve vizyonerliğiyle geleceğe ışık tutmaya devam ediyor. Yaşama değer katan bu markaları şimdi yakından tanıyalım. Otomobil almak isteyen fakat ödeme güçlüğü çeken, faizden kaçınan insanlara yenilikçi çözümler sunan FUZUL Oto, 1992 yılında Fuzul Grup'un temelini attı. Kısa sürede pek çok aileyi otomobil sahibi yapan FUZUL Oto, güven odaklı çalışmalarıyla kısa sürede sektöründe öncü oldu. Otomobilde sağladığı güven ve tecrübeyi gayrimenkul sektörüne taşıyan FUZUL Grup, kişilerin kendi ödeme koşullarını kendilerinin belirlediği, faizsiz, peşinatsız bir şekilde bir yuva sahibi olabilmelerini sağlayan Fuzul Evi kurdu. Türkiye'nin her yerinden pek çok insanı ev sahibi yaparak onların mutluluğuna ortak oldu. Başarıyı değerli kılan büyüklüğü değil, devamlılığıdır. FUZUL Grup, 1996 yılında kurduğu Akva Sigorta ile başarılı projelerine bir yenisini daha ekledi. Hayal edebilenler için hiçbir hedef uzak değildir. 2000 yılından beri ailelerin sıcak bir yuva, yaşanabilir bir çevre hayalini gerçekleştiren FUZUL Yapı, çağdaş ve deneyimli yapısıyla güvenilir projeler ortaya koyuyor. Birbirinden başarılı projelere imza atan FUZUL Yapı ayrıca TOKİ ve belediye işbirlikleriyle kendisinden söz ettirmeye devam ediyor. Atılan her adımda başarılarıyla kendinden söz ettiren, her girişiminde hep daha iyisini gerçekleştiren FUZUL Grup, gayrimenkul sektöründeki öncü konumu ve tecrübesini Nevita ile müşterilerine aktarmaya başladı. Son yıllarda yaptığı başarılı hamlelerle yurt dışında yeni pazarlara açılan Nevita, Fuzul Grup'un engin deneyiminin bir meyvesidir. Başarı yolculukları bir adımla başlar. Mütevazı bir başlangıç yapan FUZUL Grup, bugün binlerce çalışanı ve paydaşıyla Türkiye ekonomisine büyük katkıları olan dev bir yapıya dönüştü. Bugün hala ilk günkü heyecanla çalışmalarına devam eden FUZUL Grup, oluşturduğu güven ve edindiği tecrübelerle geleceğe güvenle bakıyor. Büyük umutlar, büyük çözümler.